How are you? Terima kasih.
Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, İsveç ve Danimarka'da Kur'an-ı Kerim'e yönelik eylemlerin ardından dini nefreti teşvik edecek her türlü eylemi reddettiklerini bildirdi.
We have been preparing a report that we was published yesterday.
Borrell, Kur'an-ı Kerim'e yapılan saygısızlıkla ilgili açıklamasında Avrupa'da bazı kişilerin birçok Müslümanı inciten eylemlerinin ardından Avrupa Birliği, dini nefret ve hoşgörüsüzlüğün teşvikinin her şeklini güçlü ve kararlı şekilde reddettiğini yinelemektedir ifadesini kullandı.
We'll also talk about Russia. So today I can say that
Dini topluluklara saygının Avrupa Birliği değerleri içinde yer aldığını vurgulayan Borrell, Kur'an-ı Kerim'e veya herhangi bir kutsal kitaba yapılan saygısızlığın açık provokasyon niteliği taşıdığını belirtti. Borrell, ırkçılık, yabancı düşmanlığı ve hoşgörüsüzlüğün Avrupa Birliği'nde yerinin olmadığını kaydederek dini özgürlükler ve ifade özgürlüğünü içeride ve dışarıda desteklemeye devam edeceğiz. Ancak yasal olan her şey ahlaki değildir. Şimdi karşılıklı anlayış ve saygı zamanıdır. Provokatörlerin yaptığı bu eylemler yalnızca bizi ve toplumlarımızı bölmeye çalışanların çıkarına hizmet eder ifadelerini kullandı.
published yesterday, and the ministers will take stock of this report in order to prepare.